Yavrum.
Konteyner olunca eve gerek yok. Neyse.
İyi yavrum, sen nasılsın?
Hiç oturulmayan evmiş. Bu kadın orayı halledemez. Ondan sonra evine gerek yok. Gerek yok eve yani.
İşte bir bakalım yani. Ben de öyle diyorum da şimdi bir gelsin hani küçüklüğüne büyüklüğüne.
Çok zor olur.
Konteyner dursun burada.
Ya şöyle bir hayvanlarla ilgilenir bir şey yaparsa.
Tamam.
Şimdi ben de çıkayım da şöyle baksınlar.
Evet.
Kısmıyla dikiliyor desinler.
Evet. Bak, bakma kameraya bakma, öbür tarafa bak ha.
Sen normal davran.
Ateşi görür görmez yangını ahıra uçtuk. Oradan güç bir hal işte kendi gücümden çıkardım mallarımı, hayvanlarımı. O şekil işte bir mücadele ettik yani. Kurtardık. Mahvolduk.
Kaç hayvanın var senin?
4.
Hepsini de kurtardın.
Kurtardık, şükür, şükür olsun kurtardık.
Evin yandı.
Evim yandı.
Bu büyükbaş hayvanların haricinde yanan hayvanın var mı? Tavuğun vesaire vesaire.
Hayır, yok. Tavukla yanmış, tavukla yanmış. Tavukla yanmış işte, kimisi kayalarda duruyor, kimisi yanmış. Hayvanımız yanmadı, yalan konuşmayalım.
Tavuk kaç tane vardı?
Vardı 15-20 şey, yanmışlar. Sadece 4 hayvanımızı kurtardık, bir de canımızı kurtardık. Başka bir şey kurtaramadık. Başımıza bir tülbent bile alamadık. Oldu, onu söndürdük. O hafifidi ama bunu geç duyduğumuz için içinden yanmış bu. Duyamadık. Anca alaf yukarı yürüyünce duyduk. O zaman imkanı yok kurtulmanın. O zaman gayrı hayvanlara yürüdük. Kurtaralım belki de. Tek geçim kaynağımız hayvancılığıydı.
Ha.
İşte onları kurtardık. 4 şeyimiz var.
Evimiz yok.
Evimiz yok.
Yandı.
Yazıdayız, yandık. Ağladık, bağırdık. Hiç kurtaramadık bir şey.
Yalan içine geçeyim.